Israrla yanlış söylediğimiz o yiyecek isimleri geliyor. Let's go.
Pardon.
Buyurun.
Bir tane donut alabilir miyim?
Donut alamazsınız çünkü o donut, donut. Aslında dough hamur demektir. Play-Doh'daki dough gibi. Buyurun efendim, donut.
Bir de şey alacaktım ya. Muffin.
Muffin yok efendim ama şey var. Muffin. Buyurun efendim, muffin.
Pardon ya, bir de şey var mıydı?
Buyurun.
Cookie.
Cookie ne yazık ki efendim.
Jockey miydi?
Jockey mi? Hayır efendim, ne yazık ki.
Kaki?
Tamam, yeterli bu kadar, anladım galiba. Cookie mi efendim?
Heh, evet.
Cookie. Diyelim.
Cookie.
Tamam, doğru.
Pardon.
Buyurun.
O brownie miydi?
Brownie değil efendim. Ayla. Brownie. Brownie.
Pardon.
Buyurun efendim.
Bir de cupcake alacaktım.
Cupcake demiyoruz efendim. Cupcake. Cupcake. Ama dükkan kapandı efendim. The end.
Bittim gözün aydın. Bittim helal ol.